Herkese merhaba. Sesimden de anlaşılacağı üzere nezle grip sezonu açılmıştır. Hızlı atlatmak için neler yaptım, zencefil, zerdeçal tariflerini en kısa sürede vereceğim. Ama öncesinde buraya o kadar lezzetli, o kadar pratik ve kolay bir tarif bırakıyorum ki inanamayacaksınız. Evet, tahinli çörek. Herkes pastaneden alınmış zannedecek. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sevgiler.